Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber işte bunları oynayacağız. Evet arkadaşlar, toplulukta. Bir video atamadım, üzgünüm çünkü her tarafa gittik, sonra 5'te geldik. Ben 3 saat maç yapmışım ve atamadım, üzgünüm. Evet arkadaşlar, bugün bunları oynayacağız. Yani mapler var ya işte. Bunun görevi bitene kadar oynayacağız. Sonra 10 dakika bunu oynayacağız. Ben elmas kapmacanın oyunlarını göstermeyeceğim. Sonunu göstereceğim. Çünkü başlık çift hesaplaşma oynadım olacak. Bir görev yapmak için. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açtıysanız hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Bakın bizim bu videoları yapmamız 10 dakika sürüyor. Sizin onları yapmanıza bir saniye sürüyor ya. Şuraya 3 tane ya da 4 tane bir şeye bas. 3 tane şeye basacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, o maça girsin. <clears throat> Maça girmez bu, ben durduruyorum. Aa, girdi. Bir maç göstereceğim, başka göstermeyeceğim. Hayır! Arkadaşlar bu maçı göstermiyorum. Nerede lan? Ha, burada. Arkadaşlar ve maç bitti. Üzgünüm. Eksi. Ben yine onu şey yaparım. Hadi maça girdik. Hadi videoyu durduruyorum. Rakipler bu görün. Ve bay bay. Arkadaşlar kaybettik. Üzgünüm. Ben görevi tamamladığımda geliyorum. Arkadaşlar bir maçı kazandık. Arkadaşlar ikinci maçı da kazandık. Şimdi diğer maça gidiyoruz. Bu maçı size göstereceğim. Evet. Ya da göstermeyeyim, video biter. Arkadaşlar bu maçı kaybettik. Tekrar oynaya basıyorum. Evet arkadaşlar geri geldim ve şimdi çift hesaplaşma oynuyoruz kuzenimle. Hesabını göstereyim. Adını değiştirdi. Tam 10 karakter daha alsa, 10 karakter daha alsa hesabındaki tüm karakterler olacak. Arkadaşlar başlayacağız. Şimdi ben ne alsam, ben sütü alıyorum.
Ben cam alıyorum, görev var benim, mega kutu açacağım.
Tamam.
Bir de bir bakıyorum senin içinden Leon.
Oha.
Efsane olur.
Ya nasıl harita ya? Başlayacağım ya.
Bu ne biçim harita ya?
Çok AFK. Gel lan buraya. Allah gelme gelme, git sen git. Gelmeyin lan. Gel lan buraya. Ya da gelme. Gel. Kendini güçlen. Lan 8 yük olmuş. Zırt edecek bizi.
Amına amına amına.
Kankacığım sen bir gidebilir misin lütfen?
Aa.
Evet sen bir ananı. Evet gel buraya. Dur. Nereye ulti atayım?
Bilmiyorum. Şuraya at.
Buraya da atamam, şey var ya.
Ha tamam.
Gerizekalı manyak.
Lan birisi bana vurdu, tek yedim.
Hayır. Stu sana vurdu sen sonra sen
Ama canım bayağı az kaldı. Kim o pislik?
Hayır. Stu geldi vurdu sonra sen buradan geçeyim derken öldün.
Aa, hadi.
İzler çıkma.
Aldım. Ağlama bebeğim, emzik vereyim.
Kes lan sesini.
Oh, buradaki görevleri de bitireceğiz Mustafa.
Hayır lan daha bitirmedim. Daha Pem'in benim şeyi var lan.
Tamam.
Neydi onun adı? Pem'in hasar verme görevi.
Tamam anladım. Yarım saat anlatma.
Yarım saat değil.
Kaç saat o zaman?
3 saat sadece yarım saat değil.
Bir dakika, adam mal mı? Buraya çit koyuyor ve şuraya da gaz.
<laughs>
Nasıl geçecek adamlar?
Lan gerizekalı basket lan burası bizim güç kaynağımız.
Sen
Bu arada biz niye hızlı koşuyoruz lan?
adam hızlı koşmayı açmış.
Mehmet! Mehmet! Oğlum sen bana bulaşma, çok sinirliyim. Pem pem kavga ediyoruz.
Bir dakika.
Kimsin lan sen?
Ben bokum abi.
Tamam.
Ah, lan.
Lan kutuyu al kutuyu.
Alacağım da herkes geliyor.
Ben koruyorum seni.
Tamam aferin. Ölürsem senden bilirim.
Ne alaka lan Byron ve şeyin arasında kaldım.
İnternet. Çek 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 abicim. Abi bokunayım abi. Abi bokunayım abi. Tamam. Ağla Mustafa ağla. Ağla. Ya da ben ağlayayım.
Ağla Mehmet ağla. Gerizekalı hava atayım derken öldüm.
Havacı Kamil. Hadi bas hazıra.
Tamam bas.
Arkadaşlar bu arada ben kuzenimle konuşuyorum. Ses gelmezse beni deli zannetmeyin. Adam cidden psikopat.
Bu arada ben adımı değiştirdim oraya zaten.
Evet.
Çünkü o çok sinirliydim. Okulda bana ne diyorlardı biliyor musun?
Ne diyorlardı?
O bana zero diyorlardı.
Abi internetim çekmiyor benim.
Ben kutu kaynağı. Bakın.
Ama başka birileri geliyor. Hemen al. Birazcık alalım gidelim. Yoksa burada bokumuzu bile bulmayacaklar. Öldüm ben. Aa, gidici Kamil değilim.
Ben böyle Abi
Abicim oradaki her şeyi aldı. Amık ya. Ama benim internet. Çek lan keriz. Adamın ultisi olsa dıt dırı dıt dıt olacağız.
Ya keşke senin kusurunu şey olsa. Biz burada sıkıştık.
Bir dakika, şuradan geçebiliriz arkadan. Ama orada da gaz var.
Bu mükemmel %50 gaz. Bu çok boktan bir harita.
Ne yapacağız?
Fazla yükü olan kazanır. Fazla yükü olan kazanır bu şeyde. Haritada.
Evet. Olmayayım. Ama bir dakika, bir şey diyeceğim. Az yükü olanlar da kazanabiliyor. Bir de bir şey diyeceğim.
Ya bana ultimiz oldursaydık ölümsüzlük iksiri bulurduk.
Evet.
Dur ben şu...
Hem senin yıldız gücün de olsaydı adamları 800-800 hasar verirdik.
Oğlum sen kime atarsın? Bak bak bu bana atar tutar yapıyor.
Ortası orada bitecek. Tamam.
Bak bak ne?
Mustafa, boku yedik.
Neden?
Baksana. Orta şurada bitecek.
Ha sen bakma. Anne.
Tamam, öldük. Allah rahmet eylesin.
Anne. Anne gözüm ne diyeyim? Korkak.
Korkuyorum. Anne, anne yardım et bana. Anne. Aa, ölüyoruz.
Ya gittik. Anne baba gidiyor. Anne gidiyor. Anne baba. Allah kahretsin. Aa görev
Arkadaşlar şimdi kutu açıyoruz. Ne savaş kutusu? Ay, büyük kutu.
Arkadaşlar.
Oo, 31 altın. Karakter geliyor.
Ne? Aç bakayım.
Lol, lol, lol. Desem yalan olur.
Oğlum heyecanlandım ben de ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, 24 düşman yok et görevi de var. O zaman ben bibisine vurduğumu alıyorum. Bas hazıra.
Evet.
Abi biz gerçek haritaya girmişiz. Benim bunda görevim yok ki.
Aa, evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Gel lan.
Evet. Gelmeyeceğim. Öl orada. Abicim, internet bir çek ya.
Aa, önümüzde şöyle kim olacak?
Ben nereden bileyim?
Kesin kim
Abi internet çekse ben şu an hepsini teker teker ince ince öldürürdüm. Ama
Evet. Evet.
lan sen bilmiyorsun. Bilmiyor musun? Ben 2 gün önce herkese inci gibi sıraladım.
Evet, sen herkes sokak sırasına yaptın.
Yo, futbolda hepsini dıt ettim. Ya bak şu an güçlü vuruşum var. Gidiyorum arkaya gitmiyormuş.
Ultim doldu.
At şuraya.
Attım ultiyi, ne haber?
Niye oraya atıyorsun gerizekalı?
Sen demedim mi lan buraya attı ki mal.
Ah, oraya. Abi internetim çekmiyor ki.
O zaman internetin dibine git.
Zaten dibindeyim mal.
Sandwich.
Al. Evet arkadaşlar, abone ol.
Evet arkadaşlar, benim kardeşim Eymen'e veriyorum. Artık söz hakkı onda. Görüşürüz. Bay bay.
Let's play.
Evet.
Biz burada ne yapacağız? Ne bok yiyeceğiz?
Evet canım geçelim.
Doğru. Eymen doğruyu söylemişsin. Çek hadi bas. Bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç tutmaz. Hadi beni götür buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Evet.
Ya.
Maça giriyorum. Hakkını helal et.
Helal olsun. Eymen hakkını helal et.
You made a big mistake.
Ne haritası bu? Squeak mi yapmışlar? Yoksa başka bir şey mi?
Ben hiç bunu kontrol ederim. Mr. P.
Ah, ah internet!
Bye.
İnternet çekseydi şu an ben o Jack'ini dıt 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 yapardım. Ha re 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 re. Oh, mama.
Let's play. I'm a cool cat. You made a big
İnternet çekmiyor senin ben. Ben de hiç çekmiyor. Al bunu.
Sen bunu mu?
Oh be.
Ayının adamı bu.
Gel şu ışınlanmadan gidiyoruz.
Hadi.
Abi burada yük kaynıyor yük. Gel buraya. Şu adamı alsak bize çok iyi olacak. Tamam. Ben de oyun çok yavaş.
Bende de biraz.
Gazlar geliyor, hızlı al. Gerizekalılar. Ha, bu hayalet bölgeydi değil mi? Ah! Tek attım adama.
Ben burada duruyordum abi.
Evet. Son bir adam daha öldürürsek benim görevim tamamlanıyor.
Bak sen onu en büyük
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki yeni videom size gelsin. Crow zamanı arkadaşlar. Crow zamanı. Krot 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 krot. Sen oradan, ben buradan. Lan. Ah! Lan ben bir tane adam öldüreceğim, işim bitecek.
Lan niye oradan geldiler onlar?
Ben nereden bileyim? Geliyorlar, her boktan geliyorlar. Bir adam öldüreyim, öleceğiz ya. Bir tane.
Ben şu an seni lanetliyorum.
Bitecek. Sen bu yükleri al. Tamam, ben gittim, görüşürüz. Bibi bye bye. Boom headshot, boom headshot. Boom headshot. Aa, ben gittim. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Senin da... Aa, tamam. Aldım bir tane adam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan almamışım. Görev mi bitti? Abi ben bir tane adam almadım mı?
Ben serseri Mortis alıyorum. Almazsın. Ne odası de. İğrenç bir kostüm.
Evet arkadaşlar. Mort mess with the ball, Mort mess with the ball, Mort mess with the ball, Mort mess, Mort mess, Mort mess. Tamam, aldık adamımızı. Aa, hayır. Gel lan buraya. Sen de ulti kaçırıyorsun. Abicim tüm yükler ona gitti ya. Gidelim mi oraya? Abicim. Oh be.
Olsun, benim görevim bitti, yeter bana. Tamam. Şimdi 50 güç puan.
Ben bırakırım bu sefer.
Bir dakika, ben 100 güç puanını kime vereceğim? Aa Eymen, video bitecek artık, 15 dakika olmuş.
Hadi bir maç daha.
Tamam, bir maç daha senin hatırın için. Bir dakika.
Ben tatildeki Brock.
Stu nerede? Stu. Tamam evet arkadaşlar. Şimdi bir kez daha ben ne alayım? Ben arkadaşlar. Ben Mr. P alıyorum. Hadi bas hazır Eymen. Tamam, bastın.
Ben de Brock alıyorum.
Arkadaşlar bu son maç. Hayalet bölgemi değil. Tamam. Aa.
Sakla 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 sakla. Ayı koy.
Ben tamam. Siz tamam, kalıyorum zaten.
Sen orada kal.
Aa bak, ben duvar arkası onları vururum ki. Ben de geldim. Ah! Abicim tek attılar.
Ben
Bir maç daha, bir maç daha.
Let's go.
Ben bu sefer Nita alıyorum.
hızlı olalım. Ben yemek
Tamam. Bas hazıra.
Ben de baktım.
Abicim bir dakika Eymen. Her haritayı böyle yapıyorlar ya. Ne? Tamam. Ben sana haber ederim.
Mega kutu.
Havasına, suyuna, toprağına.
Tamam tamam.
Abicim adam ayıya tek attı.
Hadi burada.
Abicim sana tek atıyorlar. Ben o yükleri alırım abicim. Ya da alamam. Öldüm. Bir maç daha.
Ne bir maç oğlum? Kaç maç yaptık?
Bilmiyorum. Bir maç daha. Dur. Ben bu sefer Carl alıyorum.
O zaman ben de Alayım alayım.
Come on, let's go, gang.
Belle e e e.
Son maç.
Tamam.
Sonra ben çıkarım zaten. Öyle kal. Sen nereden gittin?
Sen oradan, ben buradan.
Ben gidemedim
Let me show you how it's done.
Ben nereye?
Ben ortaya geliyorum.
Bence gelme.
Bye.
Abicim.
Now, come on, let me show you how it's done.
Aa bak Eymen, biz burada hiç ölmeyiz ki. Hasta mısın?
Yok ya. Lütfen yeniden neredeyiz ya? Alamadım.
Ağlama bebeğim. Emzik vereyim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki yeni videom size gelsin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.